Adalet Bakanlığı bütçesi vesilesiyle yargımızın, adalet sistemimizin içinde bulunduğu derin sorunları tartışma fırsatı bulduk. Tabii bu sorunlar sadece sizin bakanlığınızla ilgili olmamakla birlikte aslında bir rejim sorununa işaret ediyor. Dolayısıyla bu komisyonu aşan, sizi aşan, bakanlığınızı aşan yönü çok fazla. Anayasa değişikliğiyle birlikte özellikle bütün yetkilerin tek bir kişiye verilmesi sonucunda bağımsız yargıdan artık bahsetmemiz olanaksız. Daha önce de sorunlarımız vardı. Bizim bağımsız ve tarafsız yargı, etkin yargı, erişilebilir yargı noktasında eksiklerimiz vardı. Ama maalesef bu ihtiyacımız, bu açlığımız giderek derinleşiyor ve bunu çözmekte de eğer anayasa değişikliği yapamazsak ve bir kültürel değişim yapamazsak maalesef başarılı olamayacağız. Öyle görünüyor. Sayın Bakan, baktığınız zaman ilk derece mahkemelerinin zaman zaman Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararlarına veya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına uymadığını görüyoruz. Ve bu konuda da herhangi bir şey yapılıp yapılmadığı konusunda kaygılıyız. Ama zaman zaman özellikle Anayasa Mahkemesi ve AİHM kararlarına uymayan yargıçların Yargıtay'a taşındığını da görüyoruz. Bu noktada bakanlığınızın bir çalışması var mıdır ve yargıdaki bu hiyerarşinin tekrar sağlanması noktasında neler yapıyorsunuz? Aynı şekilde özellikle idari yargı kararları verilirken ceza yargılaması sonucunda takipsizlik veya beraat almış vatandaşlarımızın idari yargı açısından bu kararların tanınmadığını görüyoruz ve büyük bir mağduriyet yaşandığını görüyoruz. Bu da mutlaka çözülmesi gereken bir durum ve hatta baktığınızda OHAL Komisyonu'nun da beraat kararlarına dikkate almaması hukuk devleti açısından son derece yaralayıcı bir duruma işaret ediyor. Sayın Bakan, baktığınız zaman cezaevi yapma rekoru kırıyorsunuz her yıl. Bu tabii bir yönüyle cezaevlerindeki koşulların ağırlığı düşünüldüğünde bir yönüyle doğru ama Türkiye'de açılan dava sayısı, soruşturulan vatandaş sayısı, bakın bir rakam vereyim size. Son bir yılda 8 milyon soruşturmada 13 milyon şüpheli ifade vermiş ve baktığınız zaman son derece Türkiye'de yargı yükünün ağırlaştığını ve yargılamaya konu olan davaların arttığını görüyoruz. Özellikle tutuklu ve hükümlü sayısı çıkarılan infaz yasasındaki, af yasasındaki rahatlamaya rağmen artıyor ve bu sorunu çözemiyoruz bir şekilde. Ve bu yönüyle de mutlaka yargımıza düşen Yeni önlemlerin alınması şart. Özellikle Cumhurbaşkanı'na hakaret konusuna baktığınızda Cumhurbaşkanı parti lideri sıfatıyla, siyasetçi sıfatıyla herkese istediği ölçülerde hakarete varabilecek sözler sarf ederken kendisine yapılan en küçük siyasal bir eleştiride dahi Cumhurbaşkanı korumasının altında korunuyor. Adeta 299. maddenin arkasına saklanıyor. Ama 299. Madde aslında tarafsız Cumhurbaşkanı için düzenlenmiş bir madde. Dolayısıyla bu garabetin bir an evvel düzeltilmesi gerekiyor. Ve baktığınız zaman Sayın Cumhurbaşkanı daha önceki Cumhurbaşkanlarına nazaran ve dünyadaki diğer Cumhurbaşkanlarına nazaran vatandaşıyla çok yüksek oranda davalı bir Cumhurbaşkanı. Sadece bir yılda 31.297 soruşturma açılmış ve bundan 7.790 kamu davası açılmış ve bu da gerçekten bir Cumhurbaşkanı açısından ve o Cumhurbaşkanının yönettiği ülkede yaşayan vatandaşlar açısından son derece talihsiz bir durum.
Cümlelerinizi alın.
Mesela bir örnek daha vereyim, vaktim bitti. Sedat Peker, organize suç örgütü lideri. Bu kişi silahlanın dediği zaman bir savcı takipsizlik veriyor. Hatta ifadesine göre soruşturması yapılırken soruşturması sırasında onurlandırılıyor, kahve ikram ediliyor. Ama bu kişi iktidara rahatsız edecek şeyler söylemeye başladığı zaman 300 yıl ile yargılanıyor ve bunu açan da aynı savcı.
Sayın Emir, süreniz bitmiştir.
Bunu da takdirlerinize sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.